Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ürün kutu açılımıyla daha beraberiz. Arkadaşlar internetten ben bunu Türkiye sitesinden N11'den satın aldım. Arkadaşlar bir tane mini arkadaşlar, evet, INGCO marka bir tane 52 parça gravür setim var arkadaşlar. Ben bunu alma gereği duydum. Çünkü arkadaşlar bu benim elimde eksiklerden bir tanesiydi. Malzemelerimde eksiklerden bir tanesiydi. Çünkü arkadaşlar kanalımızda işte bir sürü delme, kesme, işte bazı yerlerde böyle ince bir ayrıntılı böyle yerler açmak zorunda kalıyoruz. Bu da biraz bunu yaparken ben zorlanıyordum arkadaşlar. Onun için çok ucuz fiyata aldım arkadaşlar ben bunu. 62 TL kargo hepsi içerisinde dahil 62 TL aldım. Şimdi içerisini açalım arkadaşlar. İçerisinde işte hangi malzemelerimiz var, hangi parçalarımız var. Hızlı bir şekilde sizlerle birlikte inceleyelim. Burada zaten faturam var. Burada adresim falan gösteriyor. Şuradan hemen hızlı bir şekilde şuradan şöyle hızlı bir şekilde açmak istiyorum arkadaşlar. Önce şuradaki faturamızı alalım. Şöyle köşeye koyalım. Bundan sonra hemen şu hızlı bir şekilde poşetimizi açalım arkadaşlar. Üzerine katlanan jiletini çıkartalım, atalım hızlı bir şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Plastikten bir tane kendi üzerine taşıma kutusu var. Şunu da şöyle alalım bir kenara. Kutusu bu şekilde. Şöyle elle tutma yeri var. INGCO yazıyor arkadaşlar. Şunu da atalım. Şimdi içerisini açalım arkadaşlar ve şeylerimize bakalım. İçerisinde neler varmış. Açar açmaz arkadaşlar bir tane mini kullanım kılavuzu gibi. Kullanım kılavuzu bize karşılıyor içinde. Neler yapabileceklerini gösteriyor. Bunu da şöyle bir kenara koyalım. Ondan sonra arkadaşlar bunu görmüştüm. İki tane böyle yapıştırıcı vardı içinde. İşte her türlü şey yapıştırabiliyoruz. Burada tahta, mahta, ağaç filan. Bunlar da iyi. Bunları da düşünmeleri iyi arkadaşlar. Onun dışında Şurada hemen malzemelerimizi görelim. 52 parça dedikleri malzemeler bunlar içinde arkadaşlar. Şöyle plastikten bir kutunun içerisinde bizlere göndermişler. Şuraları bantlı herhalde. Şöyle bantlarını da açalım. Tek tarafı açalım, açılır zaten. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Bu bunun kömürü arkadaşlar. Yanlarda iki tane kömürleri bittikleri zaman bu yedekten kömür bile düşünmüşler arkadaşlar. Koymuşlar. Şöyle bir öncelikle sırasıyla açalım, masamıza koyalım. Şöyle çok fonksiyonlu arkadaşlar. Kareli, köşeli falan, yuvarlak. Farklı zımpara mımpara taşları falan. Farklı şeylerde kullanacağımız arkadaşlar. Şöyle parçalar göndermişler bizlere, malzemeler. Bir tane şu şekilde bir anahtarımız var. Şeyi tutmak için herhalde arkadaşlar. Onun dışında bunlara takabileceğimiz arkadaşlar. İşte zımparalamak için, taşlamak için plastiklerimiz, zımparalarımız falan gönderilmiş arkadaşlar şu şekilde. İki tane şöyle ince delme için uç göndermişler. Onun dışında bir sürü arkadaşlar işte zımparalama, mımparalamak için bunlar arkadaşlar zımpara taşları. Farklı zımpara taşı. Herhalde bunlar demir falan kesmek için arkadaşlar ince şeyler göndermişler. Şöyle ince kağıt zımparalar falan. Bayağı bir şeyler göndermişler arkadaşlar. Bunları hemen şöyle hızlı bir şekilde kutusuna atalım. Şimdi arkadaşlar gravurumuza hemen bakalım arkadaşlar. İncelemesini hemen yapalım. Ufak şöyle elimize çok rahat bir şekilde alabileceğimiz, sığabileceğimiz 220 ile çalışıyor. 130 wattlık arkadaşlar. Çok fonksiyonlu. Kullanabiliyoruz. Maksimum güç ayarları var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 diye maksimum kapalı. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir tane Gravür setimizi yükseğe böyle astıp buna işte uçlarımızı bağladığımız zaman arkadaşlar bütün işlerimizi, ince işlerimizi filan bununla böyle rahat bir şekilde elimizde ince işlerimizi de yapabileceğimiz için şöyle bir tane her yöne, her yere rahatlıkla böyle dolanan ve rahat bir şekilde her yere girebilen arkadaşlar. Bazı yerlerde mesela masanın altlarına falan belki bir yerlerde delik melik deleceğimiz zaman da rahat bir şekilde kullanabileceğiz arkadaşlar. Gravür setim bu şekilde. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bunu hemen ben bir fişe takayım. Hemen masamın kenarında priz var, fişe takayım. Ve bunu bir denemesini yapalım arkadaşlar. Bakalım. Herhangi bir sıkıntı yok inşallah. Daha ilk defa açacağımız için ilk defa açıyoruz. Kablosunu da şöyle açıp takalım. Hemen önümüzdeki prize. Burada ayarı var arkadaşlar. Açıyoruz. Şu an çok hızlı bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Şöyle bir yavaş alalım. Gördüğünüz gibi yavaş, çok yavaş dönüyor arkadaşlar. 2'ye aldım, biraz daha hızlandı. 3'e aldım, biraz daha hızlandı. 4'e aldım, daha hızlandı. 5'e aldım, daha hızlandı. 6'ya aldım, daha hızlandı ve maksimum. Gayet çok iyi, hızlı bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Kapatalım arkadaşlar. Bir de şimdi ben bunu denemek istiyorum. Bunu çıkartıp. Evet arkadaşlar, bu ucumu denemek istiyorum. Bunu çıkartıp. Bakalım bunda bir sıkıntı yoktur inşallah. Bunu sıkamadık herhalde arkadaşlar. Şimdi dönmeye başladı. Evet arkadaşlar, burada dönüyor. Bu şekilde. Sıkıştırmadığımız için herhalde ondan kaynaklandı arkadaşlar. Evet, bunu önce bir sıkıştırmamız lazımmış. İçerisine takıp şu şekilde. Bundan sonra bunu takmamız gerekiyor. Ve tekrardan şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Evet, şu an çok yavaş bir şeyde dönüyor. Hızımızı biraz arttıralım. 3'e aldık. 5'e aldık. 6'ya aldık. Maksimum şöyle göstereyim arkadaşlar.
Dönüyor. Gayet çok güzel arkadaşlar. Kanalımızda farklı projeler yaparken arkadaşlar bu setimizi de kullanmış olacağız. 162 TL'ye 52 parça mini INGCO yani 130 wattlık arkadaşlar mini gravür setimiz böyleydi arkadaşlar. Ben beğendim. Gayet fiyatına göre de çok da güzel arkadaşlar. Fazla da çok da büyük değil. Ufak böyle bir elde rahat bir şekilde şey yapabiliyoruz. İlerleyen zamanlarda ben buna göre bir tane böyle bir şey ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle asacağım ben bunu. Bu ucu da kullanmak için asacağım ben bunu. Ona göre bir şey ayarlayacağım. Masamıza da bir kenarına takıp bunu sadece bu ucuyla falan ufak tefek delme kesme işlerimizi de bu uç yardımıyla, bu ek kablo yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Videom burada son buldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sorularınız falan var ise videonun altından yorum bölümünden arkadaşlar sorularınızı sorabilirsiniz. Kanalıma da abone olarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.